Merhaba arkadaşlar, ben Salih. Öncelikle dün duyurduğum gibi bu akşam Ender Erdoğan Bey ile Düz Dünya Küre Dünya tartışmamız olacak. Hepinizi bekliyorum. Şimdi bu videoyu çekme sebebime gelelim. Buradan çoğunuzun tanıdığını düşündüğüm ydunya TV kanalını tartışmaya davet ediyorum. Kendisiyle ortak tanıdıklarımız var. Bu videonun ona ulaşacağından emin olabilirsiniz. Kimse videoyu görmemiştir, o yüzden seninle tartışmıyordur diyemeyecek yani. Sayın ydunya, Düz Dünya kanallarının en ileri gelenlerinden biri olduğunuzun farkındayım. Eğer anlattıklarınızda samimi iseniz benimle bir tartışmaya çıkın, karşılıklı sorularımızı cevaplandıralım. Ben size düz dünya ile ilgili sorularımı sorayım, siz de bana küre dünya ile ilgili sorularınızı sorun. Öyle önceden soruları gizleyip ters köşe yapmayı da planlamıyorum. Gelin öncesinde beraber soruları konuşalım, yayına hazırlıklı çıkın. Bu tartışma da benim kanalımda değil, sizin kanalınızda olsun ki daha fazla kişiye ulaşsın. Sizin kanalınızın abone sayısı üzerinden prim yapma gibi bir niyetim olduğunu düşünenler için şunu da teklif edeyim. Videonuza kendi adımla değil, bir mahlasla çıkayım ve benim kanalımın ismini hiçbir yerde paylaşmayın, reklamını yapmayın. Tek istediğim şey tartışma sonrasında videoyu kendi kanalımda yayınlamama izin vermeniz. Videonun daha sonra silinmeyeceğine emin olmak için bunu istiyorum. Salih'in üslubu kötü, bu adamla tartışılmaz gibi bahaneler ortaya atamayacağınızı biliyorum. Eğer amaç gerçekleri bulmaksa, gelin bildiklerimizi birbirimize ve insanlara aktararak doğruyu bulmaya çalışalım. Hangi modelin daha mantıklı ve doğru olduğuna insanlar karar versin. Bu açık davetime en kısa zamanda yanıtınızı bekliyor olacağım. Değerli izleyiciler, davetimi gördüğünüz gibi herkese açık bir şekilde duyuruyorum. Ve ben kesinlikle en büyük bilim insanlarından biri değilim. Ancak ydunya kesinlikle en büyük düz dünya kanallarından. Tüm bilimi karşısına aldığını iddia eden biri, anlattıklarında samimi ise böyle bir tartışmadan çekinmeyecektir. Ben kendisine ortak bir tanıdık aracılığı ile bu çağrıyı ileteceğim. Sizden ricam, eğer kendisi tartışmaya gelmezse düz dünyanın doğruluğunu ve samimiyetini sorgulamanız. Kendisi sürekli bilim şunu açıklayamıyor, şöyle yanlış, böyle yanlış diyor. Buyursun, yayında bana sorsun, açıklayayım. Bakalım yanlış mı değil mi, açıklanıyor mu açıklanmıyor mu? Bir de eklemek istediğim şu var. Daha önce Facebook üzerinden Yıldıray Soruklu isimli bir şahıs beni moderatörü olduğu Düz Dünya Gerçekleri isimli grupta engellemişti. Engellenme sebebim de oradaki bir paylaşıma yanıt vermemdi. Sonra kendisini tartışmaya davet ettim. Benden mi korkacağını, tartışmaya geleceğini söyledi. Ama sonra ne hikmetse mesajlarıma cevap vermeyerek kaçmaya çalıştı. Sonra başka yerdeki güncel yaptığı bir yoruma yanıt yazdığımda cevap vermek zorunda kaldı. Orada moderatör olmadığı için beni engelleyemedi tabii.
Tartışma için plan yapma konusunda ısrar ettiğimde çocuk gibisin, neden acele ediyorsun gibi yanıtlar verdi. Ben sana haber verdiğimde tartışacağız dedi. Ben de kendisine üstünü örtüp unutturmaya çalıştığını düşündüğümü söyledim. Buna mahal vermemek için acele ettiğimi söyledim. Kendisi de tartışacağız kudurma gibi laflar etti. Sonra arkadaşlık isteği gönderdim. 6 tane çok temel soru sordum ve tartışmada bunları konuşmak istediğimi söyledim. Müsait olunca haber vereceğini söyledi. Söyleyiş o söyleyiş. Bir hafta sonra baktığımda beni Facebook'tan engellemişti. Ben unutturmaya çalışıyorsunuz dediğimde haklıymışım Yıldıray Bey. Bana kudurma diyen siz kudurmuşsunuz anlaşılan. Senden korkmam diyen siz korkmuşsunuz belli ki. Özel konuşmaları yayınlamayacağım, yayınlayamayacağım. Ama Yıldıray Bey'e izin veriyorum. İsterse o yayınlayabilir. Mesajlarım gayet kibardı, çekineceğim hiçbir şey yok. Ama herkese açık yazdığı o yorumları videonun altına yüklüyorum. Bakın ve bu düz dünyacının nasıl kaçtığını görün. Ha eğer bu arada hala gelmek isterse kapımız açık. Tartışmaya her zaman bekleriz. Son olarak da 2 haftadan kısa süre içinde 500 aboneyi geçmişiz. Bunun için hepinize teşekkür ederim. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.